Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. A kırk cihazımızın söket ara filmi nasıl değiştirilirse onu göstereceğim. Cihazınız şarj almıyor veya hızlı şarj almıyorsa bunun sebebi kesinlikle şarj söket ara filmidir arkadaşlar. Şarj söket ara filmi şu şekil oluyor. Söketten anakarta giden ara filmdir. <clears throat> Cihazın arka kapağını ısırarak bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Isıttıktan daha sonra cihazın şöyle ekran kartının üzerindeki cihazın cıvatalarını hepsini çıkarttıktan sonra cihazımızı tekrar şu şekilde gösteriyorum. Ben cıvataları çıkardım arkadaşlar. Bahsettiğim ara film bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Bunu anakartın üzerindeki ara filmi çok dikkatli bir şekilde, çünkü şurada anakartın üzerinde gördüğünüz gibi en söket entegresi mevcut. Bunlar zarar görebiliyor. Çok dikkatli etmeniz gerekiyor. Bunu da bu şekilde çıkarıyorum. Ve parçamız bu. Bunu çıkarmanız gerekiyor. Tekrar yerine takıyorum. Ok işareti yukarı gelecek bir şekilde takmanız gerekiyor ki sıkıntı olmasın. Ve böylelikle bir, bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.